Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok izlenme hilesi yapıyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar başlayalım. Google Chrome'a giriyoruz. Arkadaşlar buraya TikTok izlenme hilesi yazıyoruz arkadaşlar. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Şifresi nokta istehile nokta com'a. Evet arkadaşlar, buraya hangi videoya izlenme hilesi yapacağınız videonun U R L'sini kop- kopyalıyorsunuz. Benim zaten var. Evet arkadaşlar, gönder diyorum ve arkadaşlar burada videom çıktı arkadaşlar. Buna kaç izlenme göndereceğimi soruyor. En fazla arkadaşlar otuz izlenme yapabiliyorsunuz. Şimdi otuz gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir iki dakika bekliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Heh, evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar TikTok'a giriyoruz. Hemen arkadaşlar TikTok'a girelim. Girsin arkadaşlar TikTok'a. Evet arkadaşlar, TikTok benim videom şu arkadaşlar, yaptım. Sizin de gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz dokuz izlenme olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenip like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.